Nasılmış durumu doktor?
Önemli bir şey yok. Alerjik bir reaksiyon sadece. Yediği ya da içtiği bir şeyden dokunmuş olabilir. Bir iki güne kalmaz taburcu ederiz hastayı.
Bir dakika ya, nasıl bir şey yok? Hasta değil mi Mecnun?
Yo, sapasağlam.
İyi bakın doktor, sonuçları kaydırmış falan olmayasınız. Ya 3 aylık ömrü kalmış olması lazım bunun.
Bakın beyefendi, bütün tahlil sonuçları, filmler ve raporlar elimizde. İnanmıyorsanız siz bakın. Bu adam seni beni gömer cinsten.
Vay çakal vay. Leyla'nın ilgisini çekmek için. Ulan. Bu adamı karantinaya alamıyor muyuz doktor?
Yok canım, niye alayım sapasağlam adamı karantinaya? Hipokrat yeminim var benim.
Hipokrat yemini nedir doktor ya? Hipokrat yemini nedir yani? Ha? Ya Hipokrat yemini dediğiniz nedir ki sanki doktor?
Bakın beyefendi, biz buraya sadece bulaşıcı hastalığı olanları alıyoruz.
Evet, yalnız tabii bunda bulaşıcı hastalığı var diyebilirsiniz, değil mi? Yüzünü gözünü gördünüz değil mi? Kıpkırmızı salgın var dersiniz, alırsınız yani doktor.
Arkadaş ne oluyor bana böyle ya? Buralarım buralarım harita gibi oldu ya. Ne oluyor ya? Şişt, ne oluyor?
Bak elimi daha yıkamadım. Sürerim üstünüze başınıza.